Herkese selam. Biz an itibariyle Prag'a geldik ve havaalanına indik. Birazdan da valizlerimizi alıp otelimize doğru yola çıkacağız. O halde yepyeni bir Perfect Weekend başlasın.
Başlasın.
<laughs> Herkese tekrar selam. Biz şu anda havaalanından uçağımızdan indik. Otelimize doğru geçiyoruz. Transfer aracındayız. Birazdan da odalarımıza yerleşip şehri keşfetmeye çıkacağız. 3 gün kadar Prag'dayız.
Bu arada ilk gelişimiz.
Evet, ilk gelişimiz.
Onu da söyleyelim. Dolayısıyla beraber keşfediyor olacağız.
Nerelere gideceğiz? Aynen, neler yapacağız? Hep beraber keşfedeceğiz. Videonun devamında hepsini bulacaksınız. Şimdilik o zaman güle güle diyelim. Herkese Avrupa'nın kalbi Prag'dan selam.
Selamlar. Biz şimdi otelimizden çıktık ve Prag'da ilk günümüze başlıyoruz.
Aynen öyle. Biz 2 gün boyunca Prag'dayız. Aria Hotel Prague'la Perfect Weekend projesi yapıyoruz. Şehri keşfedeceğiz. Nereleri gezeceğiz, neler yapacağız videonun devamında görebilirsiniz. Şimdilik görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay. Herkese tekrar selam. Biz şu anda neredeyiz Gamze?
Şu an Prag'da Letna Tepesi'ndeyiz ve muhteşem bir manzara var arkada. Şimdi az sonra size göstereceğiz.
Aynen öyle. Eğer siz de Prag'a gelirseniz mutlaka Letna Tepesi'ni ziyaret edip bütün şehri panoramik olarak izlemeyi ihmal etmeyin. O zaman sizi manzarayla baş başa bırakalım.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Biz ikinci günümüzün sabahında oldukça erken uyandık. Sabah bir kalktım, başımda Gamze'nin
Kubilay dedim, uyan gidiyoruz.
Aynen. Gamze'nin sesi. Biz erkenden otelimizden çıktık fotoğraf çekimi yapmak için. Çünkü gündüz sokaklar çok kalabalık oluyor. Şu anda da biz Charles Bridge, yani bir diğer adıyla aynen öyle.
<laughs> Karle Köprüsü'ndeyiz.
Bu köprü gerçekten çok güzel ama siz de boş yakalamak istiyorsanız bizim gibi erkenden uyanmak zorundasınız. O zaman videonun devamını izleyip nerelere gidiyoruz görelim.
Bu arada fotoğraflarımızı da Instagram'da görebilirsiniz.
Şimdilik aynen Instagram'da da bakın profillerimize. Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Herkese tekrar selam. Biz şu anda nereye gidiyoruz?
Kaleye doğru çıkıyoruz.
Aynen Prag Kalesi'ne doğru gidiyoruz. Daha doğrusu
Bayağı tepede, az sonra Kubilay size manzarayı da gösterecek.
aynen öyle.
Çok güzel bir manzara var.
Burası Castle District diye geçiyor. Kalenin etrafında hem müzeler hem çeşitli meydanlar var. Hepsini dolaşıyor olacağız. O zaman detaylar gelsin.
Bakamadım. <laughs>
Herkese selam.
Selamlar. Biz bu akşam otelimizin terasındaki Koda restorandayız.
Ve buranın en ünlü restoranlarından bir tanesi şehrin.
Manzara muhteşem. Biz de yemekleri ilk defa deneyeceğiz.
Aynen.
Sonra sizinle de paylaşacağız.
O zaman size kadehimizi kaldıralım.
Cheers.
Cheers.